Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, Hazreti Meryem'i anlatan, onun adına tahsis edilen Meryem Suresini işleyeceğiz. Meryem Suresi mesajlarla dolu bir suredir. İlk mesajı da Hristiyanlaradır. Ki Hristiyanlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yalancı olduğunu haşa iddia ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'i kendi elleriyle yazdığını iddia ediyorlar. Düşünün hele, bir insan düşünün, kendi eliyle bir kitap yazacak, 6 yaşındayken kaybettiği annesinden hiç bahsetmeyecek, kendisini yalanlayanların en çok değer verdiği isimlerden birisi olan İsa Aleyhisselam'ın annesi Hazreti Meryem'e bir sure tahsis edecek. Ve Kur'an-ı Kerim'de 12 surede Hazreti Meryem'den bahsedilir. İşte Hristiyanlara Allahü Teala bu sureyle mesaj veriyor. İftira atmayı bırakın, inkar etmeyi bırakın, Muhammed Aleyhisselam'a tabi olun. Bu Kur'an'ın haktan geldiğini ve hakikatin ta kendisi olduğunu kabul edin mesajıyla başlıyor. Suremiz Zekeriya Aleyhisselam'ın duasını bize anlatıyor. İznâdâ rabbehu nidâen hafiyya diye Zekeriya Aleyhisselam içten bir dua yapmış Rabbine ve demiş ki gâle Rabbi inni ve henel azmu minni ve işte'ale ra'su şeyba ve lem ekun bi duaike Rabbi şakiyya diyor Zekeriya Aleyhisselam. Ya Rabbi, yaşlandım, ihtiyarladım, elden ayaktan kesildim Allah'ım. Ama şimdiye kadar ne kadar dua ettiysem de hep dualarım kabul oldu diyerek dua ediyor. Bir evlat istiyor. Hazreti Meryem gibi bir evlat, mübarek bir evlat. Çünkü Hazreti Meryem'in yanına girdiğinde bakıyormuş ki onun yanında normalde olmaması gereken nimetler var, rızıklar var. Allah'ın onu rızıklandırdığını görünce kendisi de bir rivayette 99, bir rivayette 120 yaşlarında bu duayı yaptığında hiç evladı olmamış. Evlat istiyor. Dayanamıyor, aşka geliyor. Rabbim bana bir evlat ver diyor. Ancak evlat isterken de hangi hissiyatla istediğini de bize şöyle anlatıyor. Ve inni khiftul mevaliye min verai. Allah'ım benden sonra neslimin, insanların doğru yoldan çıkacaklarından endişe ediyorum. Allah'ım onlara hakkı hakikati anlatacak, senin dinini onlara anlatacak, onlara nasihat edecek bir veli, yani benim yolumdan gidecek bir evlat istiyorum Allah'ım diyerek de duasını tamamlıyor. Ancak kendisinin yaşlı, hanımının kısır olduğunu da dile getiriyor.
Allahu Teala'nın cevabı, ya Zekeriya diyor Rabbimiz, Allah sana bir evlat verecek ve bunun adını da Yahya koyacaksın. Bu isim ilk onun olacak. Yahya Aleyhisselam'ı müjdeliyor Rabbimiz Zekeriya Aleyhisselam'a. Ve Zekeriya Aleyhisselam da kendisinin yaşlı hanımının kısır olduğunu hem bakın dua ediyor hem de nasıl çocuğum olur diyerek şaşırdığını dile getiriyor. Ama Rabbimiz de ona sen de hiçbir şey değildin, biz seni yarattık, bu bize zor değil diyerek Allahü Teala gücünü, kuvvetini ve kudretini ortaya koyuyor. Zekeriya Aleyhisselam "Kâle Rabbi cealli ayeh" diyor. Ya Rabbi, bunun bir delilini göster bana. Yani çocuğum olacağıma dair bir işaret göster bana. Allahu Teala'nın cevabı "Kâle âyetuke allâ tukallimen nâse selâse leyâlin seviyya." 3 gün diyor konuşamayacaksın, dilin tutulacak. 3 gün dilin tutulacak, hiç kimseyle konuşamayacaksın. Bakın aziz kardeşlerim, şimdi Rabbimiz bize çok büyük bir mesaj veriyor. Buyuruyor ki فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ مِنَ الْمِحْرَابِ فَأَوْحَى إِلَيْهِمْ اَنْ سَبِّحُوا بُكْرَةً وَعَشِيًّا. Zekeriya Aleyhisselam, bakın dili tutulmuş konuşamıyor. Ama görevini de ihmal etmiyor. Kulluğundan da vazgeçmiyor. Kavminin karşısına, halkının karşısına çıkarak işaretle onlara sabah akşam Allah'ı zikredin diyor. Ey kardeşlerim, ey Müslümanlar, kulluğumuzu unutmayalım. Her halükarda Allah dilimizi de alsa, elimizi de alsa, gözümüzü kulağımızı da alsa, Allah bizi Yusuf Aleyhisselam gibi kuyuya da bırakmış olsa biz kuluz, Allah'ın kuluyuz ve bir görevimiz var. Dünyaya geliş gayemiz var. Bunu unutmadığımız sürece biz hakta hakikatteyiz demektir. Dosdoğru yoldayız demektir. Ama unutursak, ama kulluk görevimizi unutur da başka tali işlerle, başka başka işlerle meşgul olursak, haktan, hakikatten Allah korusun sapmışız demektir aziz kardeşlerim. Kulluk görevimiz birincidir, asli vazifemiz odur. Her halükarda ne olursak olalım, biz Allah'a karşı görevimizi, kulluk görevimizi yapmakla mükellefiz. Allahü Teala Yahya Aleyhisselam'a ne buyuruyor? Ya Yahya hudil kitaba bi kuvveh. Ey Yahya, kitaba sıkı sarıl. Daha çocuk o.
Demek ki biz de anneler babalar olarak çocuklarımıza ilk nasihatımız, evladım kitaba sımsıkı sarıl. Kızım İslam'a sıkı sarıl. Oğlum İslam'ın en iyi Müslümanlarından biri sen ol. Nasihatını vermemiz lazım. Ve Allahü Teala Yahya Aleyhisselam'la ilgili bakın ne buyuruyor. Ve selamun aleyhi yevme vulide ve yevme yemutu ve yevme yub'athu hayya. Selam olsun Yahya'ya. Doğduğu güne selam olsun. Öleceği güne selam olsun ve yeniden diriltileceği günde ona selam olsun buyuruyor. Aziz kardeşlerim, Allah'ın böyle selam olsun dediği evlatlarımız olmalı. Ashabtan Allah razı olmuş radıyallahu anhum ve radu an. Bizim de ashab gibi hem kendimiz hem de evlatlarımız Allah'ın razı olacağı bir çizgide olmalıyız. Allah bize selam olsun demeli. Hayatımıza selam olsun demeli. Ölümümüze selam olsun demeli. Yeniden dirileceğimiz güne de selam olsun demeli Rabbimiz. Öyle bir hayat yaşayalım, öyle evlatlar yetiştirelim ki bu ayetin müjdesine nail olabilelim. وَذْكُرْ fil kitabi Meryem. Kitapta Meryem'i de an diyerek Rabbimiz Meryem suresinde Hazreti Meryem'i anlamaya, anlatmaya, anmaya başlıyor. فَأَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Biz ona ruhumuzu Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdik ve ona bir insan şeklinde gitti. قَالَتْ اِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ اِنْ كُنْتَ تَقِيًّا. Hazreti Meryem demiş ki Cebrail Aleyhisselam'a, bilememiş onun melek olduğunu, insan zannederek Allah'tan korkarsan ben Rahman'dan sana sığınıyorum, bana dokunma demiş. Yani Allah'a sığınmış, iffetini korumuş. Kâle innema ene rasûlü rabbik li ehebe leki gulâmen zekiyya. Cebrail Aleyhisselam da diyor ki ben Allah'ın peygamberiyim, yani Allah'ın elçisiyim. Allah'ın meleğim Cebrail'im, sana bir evlat müjdelemek için geldim. Kâlet ennâ yekûnu li gulâm. Aynı Zekeriya Aleyhisselam'ın cümlesi. Benim nasıl bir çocuğum olabilir ki diyor. وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرْ وَلَمْ اَكُ بَغِيًّا. Bana hiçbir beşer el değdirmedi. Ve ben iffetsiz bir kadın da değilim. Bekarım ve ahlaksız da değilim. Benim nasıl çocuğum olabilir? Kâle kezâlik. Kâle rabbuki huve aleyyel heyyin. Bu Allah'a kolaydır. Bu böyle olacaktır.
وَلْنَجْعَلَهُ آيَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا. Bu ezelde yazılmış bir kaderdir. Kaçamazsın diyerek Rabbimiz rahmet kaynağı olan İsa Aleyhisselam'ı müjdeliyor. Ayet olan, delil olan Allah'ın gücüne, kudretine delil olan İsa Aleyhisselam'ı müjdeliyor annesi Hazreti Meryem'e. Aziz kardeşlerim. Fâtet bihi kavmeha tahmilu. Hazreti Meryem geliyor. İsa Aleyhisselam'ı doğurmuş kucağında, tabi şehrin dışına çıkıyor Allahü Teala'nın talimatıyla. Orada doğumunu gerçekleştiriyor. Kucağında çocuğuyla İsa Aleyhisselam'la şehre geliyor. Kalu, Yahudiler diyorlar ki, Ya Meryemu lekad ci'ti şey'en feriyya. Ey Meryem, ne kötü bir iş yapmışsın sen. Yani iffetsizlik yapmışsın, ahlaksızlık yapmışsın. Bu neyin nesidir Meryem? Diyerek Meryem'e, Hazreti Meryem'e saldırıyorlar. Yani telaffuzla, cümleyle saldırı. Hiç diyebilecek bir şey yok ki. Feşaret ileyh. Evladını işaret ediyor. Hazreti İsa'yı işaret ediyor. Galu keyfe nukallimu men kana fil mehdi sabiyya. Diyorlar ki dalga mı geçiyorsun sen bizle? Beşikteki çocukla mı konuşalım? Yani biz sana soruyoruz ey Meryem, ne yaptın? Nereden geldi bu çocuk? Diyerek ona hitap ediyorlar. O da çocuğa diyor ki bununla konuşun. Bu da Rabbimizin Hazreti Meryem'e bir talimatı. Kâle inni Abdullah. İsa Aleyhisselam bebek diyor ki ben Allah'ın kuluyum. Konuşuyor. Âtâniyel kitâbe ve cealeni nebiyya. Benim nebilerden kıldı Rabbim ve bana kitap verdi Rabbim. Aziz müminler, çocuk konuşuyor. Yahya Aleyhisselam'ın 99 veya 120 yaşında olmasına rağmen, karısının da kısır olmasına rağmen çocuğu oluyor. Yahudiler yine adam olmuyorlar. Yahya Aleyhisselam'ı şehit ediyor, öldürüyorlar. Babası Zekeriya Aleyhisselam'ı öldürüyorlar. Ve İsa Aleyhisselam'ı da öldürmeye teşebbüs ediyorlar ama Allahü Teala buna müsaade etmiyor. Bakın, Hak ne kadar ayan beyan, ne kadar açık ama görmeyen görmüyor. Seküler kafayla, materyalist kafayla yetişenler, büyüyenler, her şeyi madde zannedenler, manayı inkar edenler, Allah'ın babasız evlat dünyaya gönderebileceğine ihtimal vermeyenler. Aziz Müslümanlar, mana bizim ruhumuzun gıdasıdır. Manasız bir hayat mümkün değildir. Maddeden uzaklaşmak lazım. İşte Ramazan bunun en güzel mevsimi. Manaya doymak lazım. Manayla dolmak lazım. Allah'ın gücünün, kuvvetinin ve kudretinin sınırsız olduğunu biliyoruz da hissetmek lazım. İşte Allahü Teala bize Zekeriya Aleyhisselam gibi hissiyatınız olsun. Hazreti Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam gibi evlatlarınız olsun. Yahya Aleyhisselam gibi evlatlarınız olsun. Hak, hak diyen çocuklarınız olsun. Kitaba, Kur'an'a sımsıkı sarılan evlatlarınız olsun. Siz de bu hissiyatı taşıyan anneler, babalar olun diyor Rabbimiz bu surede bize. Ve yine ne diyor? Sakın Zekeriya'yı öldürenlerin safında olmayın. Yahya'yı öldürenlerin safında olmayın. Yani materyalist olmayın. Maddeperest olmayın. Allah'ın hakiki kulları olun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, Hazreti Zekeriya ve Yahya Aleyhisselam'ın yolunda olun mesajı veriyor aziz Müslümanlar bu sure bize. Rabbimiz bizi hakta hakikatte daim eylesin, sabit eylesin. Yüce Allah bizi Hazreti Zekeriya Aleyhisselam gibi baba olmaya çalışanlardan eylesin. Hazreti Meryem gibi anne olmaya çalışanlardan eylesin. Ve evlatlarımızı da Hazreti İsa Aleyhisselam gibi, Hazreti Meryem gibi, Hazreti Yahya Aleyhisselam gibi, kutlu insanlar gibi değerli eylesin, erdemli eylesin, faziletli eylesin. Yüce Allah bizlere Ayşeler yetiştirmeyi, Fatımalar yetiştirmeyi, Hazreti Ali, Osman, Ömer gibi Allah'ın razı olduğu saygıdeğer insanlar yetiştirmeyi nasip eylesin. Rabbimiz bizi imanda, ibadette ve itaatte daim eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.